Herkese merhabalar, ben White Fox. Bugün sizlerle bir içerik hırsızı olan FEY eleştirisi yapacağım. Öncelikle FEY kimdir ondan bahsedelim. Kendisi bilgi veren bir kanal. Fakat kendisi bir içerik hırsızıymış. Kendisini ilk başlarda severek izliyordum. Ta ki Beyaz Kurt'un şu videosuna denk gelene kadar. Daha sonra videoyu sonuna kadar izledim. Ve baktım ki bu adam baya baya içerik hırsızlığı yapıyormuş. Ve gördüklerimden sonra şok oldum. Ayrıca içerisinde Fey'in bir tane videosundan bahsediyorlardı. Fey'in videosu <laughs> bir tane başlık var. <laughs> Z kuşağının hastalığı düşünememek isimli bir video. <clears throat> Sonra o videoyu izledim. Daha sonra baktım ki bakmaz olaydım ya. Orada herkese şey ya iftira atmış bu adam. Yok şu yok bu, insanları manipüle ediyormuşuz. Manipüle ediyormuşuz, tamam mı? Sonra Z kuşağı kendisi düşünemiyormuş. Sadece bizim düşüncelerimizle hareket ediyormuş falan. Abi bunlar doğru değil, tamam mı? Bak, bazı eleştiri kanalları gerçekten de düşüncelere önem verir. Mesela ben de önem veririm. Ama bunu video içerisinde söyleyemiyorum. Ama neyse. İsteyen varsa tabii ki de yorum atabilir. Yorum atın abi. Yani tartışalım yorumlarda. Lütfen. Neyse. İşte çalmış olduğu iki tane videosunu gördüm ben. Fakat bir tanesini bulamadım. Yani Beyaz Kurt'un videosunda vardı. O çalmış olduğu bulamadığım video. Jake Tren'in videosu. Ama kendisi galiba o videoyu kaldırmış. <clears throat> Ayrıca bunun suçu... Ayrıca bu tarz şeyler suç. Gerçekten suç. Yani içerik hırsızlığı çok iyi bir şey değil. Ve siz de gidip bunlara lütfen prim vermeyin bakın. Lütfen. Bu tarz insanlara prim vermeyin. Yoksa böyle daha daha kötü olacak. Asıl kendisi böyle manipülasyon yapıyor. Hatta kendisinin Beyaz Kurt'la Discord'dan yazışmaları bile var. Beyaz Kurt'la Discord'da yazışmışlar, tamam mı bunlar? Sonra Beyaz Kurt'a yapmadığı iftira kalmış. FETÖ'cüsün, yok şu yok bu. Ulan gerçekten böyle düşük bir adammışsın ya sen.
Ya böyle düşük bir insan olmamalıydın. Ve umarım içerik çalmayı bırakırsın. Ayrıca içerik hırsızı demişken <clears throat> bu şey çalmış olduğu videoları hemen göstereyim. Videoları şunlar. İşte görmüş olduğunuz üzere Moon denen bir arkadaştan çalmış videoları. <clears throat> İşte bu adam, yani bu adama lütfen prim vermeyin. Yoksa bu daha fazla büyürse daha kötü iftiralar atar yani. Herkese sallamaya başlar. Ayrıca bizim eleştiri konseptinin çok kötü olduğunu söylüyor. Fakat kendisi de o videoda aynı şeyi yapıyor. Bizi eleştiriyor. Saçmalığa bakar mısınız? Adam kendisiyle çelişiyor ya. Hem içerik hırsızı, bir de galiba görünmeyeceğini umduğu için başka yurt dışındaki insanlardan çalmış. Yani Türk olsa da yine çalacakmış. Bir şey değişmemiş. Bu adamın kanalında hırsızlık var. Neyse, şimdilik benden bu kadar. Daha sonra görüşmek üzere. Bay bay.